Amerika Birleşik Devletleri'nin umurunda değil. Her gün asker şehit veriyoruz. Amerikan askerinin burnu kanamıyor. Rus askerinin burnu kanamıyor. Şehit olan benim Mehmetçiğim. Vuran kim? Bizzat Amerika Birleşik Devletleri'nin ta kendisi. Nasıl vuruyor? İlla doğrudan tüfek silah mı kullanmak zorunda? Hayır. Kıs kıs gülüp arkaya geçip taziyelerimizi bildiriyoruz. Endişelerimizi bildiriyoruz. Kaygımızı bildiriyoruz. Benim Mehmet'im, Ahmet'im toprak altına giriyor ya. Yazıklar olsun. Bu da alçak. Bu alçaklara dur diyeceğiz. Biz nasıl diyeceğiz? Nasıl diyeceğiz? Üzüntülerimizi bildirerek mi? Al bildirdin, ne oluyor? Yarın yine şehit cenazesi gelecek. Gideceğiz, beş dakika görüntü vereceğiz. Televizyondan, ekrandan çıkacak. Şehit bilmem nenin oğlu. Yazıklar olsun. O kadar söylüyorum.
Kime yazıklar olsun onu anlamadım yani.
Bize yazıklar olsun.
Hocam şehitlerin çoğu Rusya'nın bulunduğu
Bizi yönetenlere yazıklar olsun.
Yok hocam şimdi bir şey bir, bir cevap ver, bir cevap vereyim mi?
bölgeden geliyor hocam. Şehitlerin çoğu Rusya'nın bulunduğu. Evet, biz de bir şeyler
Gariban orada
Bir Bir dakika
söyleyelim, evet.
şehit düşüyor.
hocam şimdi tamam.
yirmi yaşında, yirmi iki yaşında aslanlar.
Ya hocam.